TURKOVAC aşısı bir hafta on gün içinde kullanıma sunulacak. İlk adres devlet hastaneleri. Yerli koronavirüs aşısı TURKOVAC acil kullanım onayı aldı. Düzenlenen törende Erdoğan'ın aşının ne zaman kullanılacağı sorusuna Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, TURKOVAC aşısı bir hafta ila on gün içerisinde başta devlet hastaneleri olmak üzere kullanıma sunulacak ifadeleriyle cevap verdi. Yerli koronavirüs aşısı TURKOVAC için bugün acil kullanım izni çıktı. Aşının seri üretime başlamasına ilişkin detaylar Cumhurbaşkanı ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın katıldığı etkinlikle açıklandı. Dolum tesisinde bulunan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, koronavirüs aşısı üreten dokuz ülkeden biri olduk. Bugün itibariyle üretime başlamış durumdayız ifadelerini kullandı. Koca, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aşı ne zaman uygulamaya başlanacak sorusuna TURKOVAC aşısı bir hafta on gün içinde başta devlet hastaneleri olmak üzere kullanıma sunulacak sözleriyle yanıt verdi ve vatandaşlarımızı TURKOVAC aşısı olmaya davet etti. Şimdi benim anlamadığım, biz birinci doz olduk, ikinci doz olduk ve bazılarımız üçüncü doz oldu. TURKOVAC aşısı dördüncü doz mu olacak, beşinci doz mu olacak? Kaçıncı doz olarak TURKOVAC olacağız? on gün içinde de yaygın kullanıma geçeceğimizden bahsetmiş. Yani bilemiyorum, TURKOVAC güvenilir olur mu? Sinovac, TURKOVAC. Çin'in çakmasını mı yapmışız acaba? Neyse, inşallah başarılı olur diyoruz.